Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hileli Hungry Shark üçüncü bölümündeyiz. Ve bugün sizlerle beraber ağlayan köpek balığı oynayacağız. iki dakika normal, son üç dakikada evrimli. Oyna. Bakın benim bahsettiğim yengeç buydu. Abone olmayanları görüyorum. Bana abone olun. Yoksa evinize baskın atarım. YouTube Stüdyo'dan görüyorum sizi. <laughs> Onayla. Ve başladık. Bıdı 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 bıdı. No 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 no. Bedelini ödediğimiz hayatı başkaları yaşıyor. O şarkıyı bilenler yorumlara yazsın. Hop. Uçan köpek balığı. Dünyanın ilk uçan köpek balığını göstereceğim size. Yuhu. Hem dünyanın ilk uçan köpek balığı oldu, hem de dünyanın ilk uzaya giden köpek balığı oldu. Arkadaşlar hayalet köpek balığı neydi? Duvarların arasından geçiyor. Ha, duvarlara duvarların içinden geçiyor da yıkmak anlamında değil. Yani böyle direkt içinde yüzüyor. Öyle. Bıdı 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 bıdı. Bling. Bling. Nine cat. Meow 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 meow. O ya cat. O ya o ya o ya o ya. Ya yeter, bu seslerden uzaklaşacağım ya. İzleyicilerimi rahatsız ediyor değil mi arkadaşlar? Rahatsız olmuyor musunuz? Buradan ses. Buradan ses gel. Blueberry'ni Octopusini. Sinanova. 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 Blueberry'ni. Aa arkadaşlar iki dakika olmuş. Neyse ben formuna geçip geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Ve video bu kadar. Şaka şaka. Blueberry'ni, Octopusini. Bunun gücü zehir salmak. Altın hücumlara zehir, ağzından zehir salıyor. Yani ağzından zehir çıkıyor. Klasik şey neydi onun adı? Kovboy ıslığı şarkısı yani. Dın Wow, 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 wow. Size ses. Aa doğru. Sesini açayım da siz de birazcık duyun. Bu kadar ses geleceğini bilmiyordum. O videoyu sesini diyorsanız jetpack çalıştığı zaman diye ses çıkıyor. Aa bakın. Gördünüz mü köpek balığı? Ne oluyor? Allah'ım yarabbim ne oluyorsa bana yardım et yarabbim. Arkadaşlar ne oluyor? Aa! Geber. Kendimi öldürüyorum part bir. Kör değiliz kardeşim, gözümüzü önüne getirmene gerek yok. Ha bakın bahsettiğim ağzımızdan şey çıkıyor. Zehir. Hop birazcık uzayda saldıralım. Hop. Hmm. Aa. Oy. Rakip var. Daima güç şaka. İçindeki Mustafa Özer'i bulabildim mi lan? Ya arkadaşlar arkadaki sesleri duymayın. Ben gerçekten yapacak şey yok. Işık yok olmuş. Bir dakika kendinize iyi bakın. Bay bay.